Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kasa açılımı haritası oynuyoruz.
O da.
Oo, harita da güzel. Gerçekten şansınıza ilk elden bıçak çıktı.
Aynen.
Oğlum Melih sen niye bana geçtin? Evet, uzun bir süreden sonra kararıyor, bayağı sıkıntı oluyor. Bu arada kanalımıza bayağı video atmaya başladık. Oo.
Neredesin?
Oo, oo, oo.
Ya!
<laughs>
Al ya! Geri kalıyorum. Ama Mela bana gel.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok zevkli, şurada görüyorsunuz. Ana indirimler gidiyor Melih, tut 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 tut, GTA 5 %100.
Paralar gidiyor paralar.
<laughs>
<laughs> Gavin paralar götürüyor.
Ana.
Hadi güzel bir harita çıksın bari.
Hadi o of, hadi pompalı pompalı. Oo, çok zevkli.
Oo tamam.
Pompalı en sevdiğim. Ama aynı harita çıkmasın da ne çıktı? Watch. O iyi bari.
Ben bunu hiç sevmediğimi söylemiş miyim? Bu ne abi ya?
Adam görebiliyorsa çok iyi oluyor.
Duvar arkası olsa
Ay abi İrfan tek tek gelin ya.
tek tek geliyoruz.
Ha Melih sen ona geç en iyisi. Tabii.
Tek tek geliyoruz.
Hayır.
Ben hiç ateş bile etmedim sana.
Evet ha Melih ateş etme, ben ateş etme.
Ya korkuyorum ben ikiniz gelince.
Hadi bismillah. Hadi. Abi siz ikiniz olun işte. Allah bıçak geçti hadi. Revolver gelse de çok zevkli olur aslında ha.
Tekrar.
O değil de bak, bütün kasaların hepsi var burada. Aa şey.
Ya abi yine SG ya.
Aa yine aynı harita.
Ne derken?
O değil de bana skinler gelmiyor.
Abi
Bana da.
Kalk.
Şey.
nasıl skinler gelmiyor?
Oha! Ben İrfan abiye sıkıyorum, etki etmiyor.
Şey skin şeyden dolayı gelmiyor. Terörist olursan gelir.
Vallahi ben teröriste geçeyim diğer o zaman.
Hayır öyle değil yani. Teröristin silahı skin'i sana geliyor. CT'deki silah skin'i T'deyken gelmez mesela.
Evet. Eğer
Aha dur, USP gelsin ya, neyse.
Hayır pompalı.
arkadaşlar eğer sizde bunların skin'i varsa öyle geliyor.
Pompiş. Abi yine mi bu harita ya?
Yoksa gelmiyor skinler.
Bir değişik harita gelsin. Gel gel.
Ya ilk bu sefer de ben de alayım İrfan.
Ya dur bir.
Ya ben de alayım diyorum değil mi İrfan?
Oo, panel. <laughs> Panel uzatma. Tamam.
İrfan'ın yaptığı ayıp.
Tamam tamam.
Abi benim bilgisayar dondu.
Sıra sıra da alıyorduk.
Ana ölü başladı. Sen geç geçtim ya, neyse. Bu el ikiniz at. Tane geldi.
Allah.
Oo, M2 ana Nova geldi.
Nova.
M249 geleydi çok zevkli olurdu ya. Neyse Nova iyi. Girmediğime değdi. Ama bu harita mı? İyi, bu harita da iyi. Ta döndüremiyorsun abi. Oyuna başla. Dur Melih'e geçelim. Ana geçemiyoruz. Melih ta ölürsen siteye geç. Hadi. Evet, kim alacak? Melih mi? Oo, Taha geç geç.
Aa!
Ya o
Aa demiş.
İnşallah AWP gelir inşallah.
Oğlum bak kafa gelen kafa atacağım sana gel. Ta İngiliz. <laughs> Ay bıçak geçti. Hadi abi revolver çıksın ya. P2000, P2000, P250.
P250.
P250 geldi.
Neyse çık, o da iyidir.
Ne yapalım?
Oo P250.
O skin.
Oo, P250 Valans.
Skin ne abi işte ya.
P250 Valans.
Kanat atışı benimki.
Abi ne adam ne biçim headshot atıyor ya.
Oğlum nereden çıkacağım ha?
Veli abide de kanat atışı var.
Oh.
Oo.
Evet arkadaşlar, gerçekten arkadaşınla oynayabileceğiniz müthiş güzel bir harita.
Gerçekten zevk.
Aynen, zevkli harita.
Hele Ramazan gününde vakit geçirebileceğiniz tam güzel oyun.
Aynen aynen. Abi o değil de ben bugün iyi geçti bana ya.
Bak İrfan şurayı göstersene silahın üzerine.
Okula gitmek.
Bak haritanın ismi yazıyor. Haritanın ismini arayanlara.
Aynen aynen. MG 6 Weapon Case.
Açıklama kısmında da yazacağız.
Oo M4A1 geldi.
Açıklama kısmında olabilir.
O ana benim skin gözükmüyor ha. Ben bunu kullanmıyordum.
Aynen benim Kuzey Ormanı yok.
Ha, benimki
Aynen çünkü şey ta M4A4'ü kullanıyorsun ya.
Ha pardon evet ya.
aynen benimki de öyle.
Oha aşağı. Le le le.
Ya bıçaklayamadım ya.
Oğlum ben yere bakıyordum. Güzel harita diye.
Ben de tam bıçaklayayım dediydim.
Aynen Meli abi bıçaklıyordu. Meli abi öldürünce ben de seni öldürüverdim.
Evet.
İrfan bıçak işledi ama değil mi?
Aynen aynen vurdum bir kere. Yoksa Taha ölürdü orada yani.
Arkadan
<laughs> Hadi, hadi be revolver gelse.
aynen bak.
Neyse MP7 de güzel abi.
Ölmeyebilir.
MP7 var ya az sekiyor.
MP7.
İşte çok az sekiyor.
Bura MP değil MP.
MP7 ordu gözcüsü. Abi bu map olmasın ya.
Ben bu map'i hiç sevmiyorum.
Valla ben bayılıyorum abi, çok güzel.
Karıştırıyorum bir de tam. Güzel de yani. Yani ne bileyim kararıyor falan. Tepeye bakın, disko topu gibi bir şey var.
Top değil.
Ana göremedim ya. Hiç göremedim.
Ne diyorum bu kim böyle dolanıyor?
Ben Meli abiyi sandım.
Evet arkadaşlar. Abi bir el daha atalım, bitirelim videoyu. Bir el daha atalım.
Tam, tam bir elde atalım.
Diğer ele beğenirlerse birkaç kez daha oynarız bunu, videosunu çekeriz bu haritanın.
Yani bunun serisi bile olabilir böyle 10 bölümlük.
Aynen.
Hangi takıma geçeyim?
Terörist.
Abi ben de terörist istiyorum. Benim skinler geçenler hiç gözükmüyordu.
Abi ben CT'ye geçeyim o zaman.
Kazandık bile.
Miticraft round'u kazandı. Oh. Miticraft, Miticraft, Miticraft. Arkadaşlar bu arada Steam ismim General, eklemek isterseniz arkadaşlara istek atın, ekleyebiliriz.
Benim de albay.
Oo, Glock geldi.
Benim de Ordinary.
Abi ya. Bıçak geliyordu.
Glock skin alacaktım, almadım. Bu sefer.
İrfan abi yürü yürü yürü.
Abi bunda aşağı atlama yok mu? Aşağı atlayalım.
Var.
Aa, atladım ama yere çakıldım. <laughs>
Ya Taha'yı ben nasıl öldüremedim ya?
Ta vur ta. Ta o taraftan da diyorsan diğer tarafa geç. Ha öldün ta öldün.
Ya aşağı düştüm ya.
<laughs>
Abi ya aşağı düştüm ya.
Oğlum manyaksın ya.
Bismillah. Oo.
Oo, oo.
AK, AK hayır ya.
AK-47 A ya hayır ya. AWP.
Vay.
AWP.
Bizon mu geldi?
Neyse PP Bizon'un gördüğünüz gibi skin'i dehşet güzel. Süper, bayılıyorum skin'e.
Abi benimki eskimiş galiba. Görevde kullanılmıştı herhalde.
Ta teker teker. İlk sen de da.
Yok sen de.
Harap sen daha geçen ben öldüm ilk. Kim ne bu? Aha.
Abi ya.
Hiç bekleme yok. Kontrolü hop.
Benimki o, benimki o, benimkini al.
Hop. Hadi
O
Abi,
hadi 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 hadi. Of şey kaleler gelse de zevkli olur da. AWP
abi
ne Bizon?
gelecek oley.
yine abi
Oo AWP.
Hadi bakalım. Teker teker. İlk takim das.
sen.
Arkadaşlar bu arada yeni aldığım sticker gördüğünüz gibi Tag Life.
Aa.
Gerçekten güzel bir skin. Skin hem solucan tarlası da güzel.
Sticker.
Hem ucuz hem güzel.
Nerede adam ya?
Ben oradan aşağı atlayacaktım ya. Ana oradan iniliyor muydu ta?
Ne? Nerede? Gördüm. Evet iniliyor.
Ama ben başta inildiğini hiç görmediydim ya. İnşallah bir daha bu harita çıkar.
Oğlum en başta diyoruz ya iniliyor diye.
Ama hiç hatırlamadım. Hiç duymadım vallahi.
Neyse.
Ben de atlayarak inmeye çalışıyorum.
Arkandayım.
O galiler dur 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 dur.
Oo Galil.
Ya.
Tek 9 yes.
Ya tek 9'da da
Ya tek dokuz.
Abi
daha iyi.
Ya.
benim tek 9'da da 2 tane sticker var.
Benim bir tane var ya. Benim böyle.
İsa aç, İsa aç.
De skin yok ya.
Yani nasıl okunuyorsa.
Ben bu silahı hiç sevmiyorum.
Oha ya.
Ay nasıl aldım ki tek 9'da?
Abi benim bilgisayar öyle bir kasıyor ki. Oha Melih abi hepimiz al.
Benim tek 9'um kötüydü ama.
<laughs> Abi
Ne lan?
Abi Deagle gelsin ya.
ya.
Deagle değil de şey gelsin abi.
Tam çift Berat da gelsin.
M4 yok M4 değil, keleş gelsin, keleş.
Bıçak gelse güzel olur ya.
Avuk da olabilir. Oh.
Revolver.
Revolver geldi.
Ya
Ya.
Abi ya.
Evet.
ya.
Revolver çok zevkli olurdu.
Güzel olur.
Mark 47 hiç sevmem ben bunu. Mark 7.
Ya aynen bu free atıyor.
Bak 7 7 7 değil.
Abi kullanmayı da sevmem ben bunu. Güzel görünüş de çirkin lan bunu.
Oo daha. Yakından tek atıyor bu silah.
Tamam kaç tane? 1 2 3 4 5 6 7 mermi. 7 tane atıyor. Evet işte herhalde bu round son olması lazım. Abi çok güzel bir silah gelecek gibi hissettim. O keleş yeşe.
AK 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 AK.
Yes yes yes. Tamam ilk ben de alacağım.
Tamam aynen sen de. Ama sen öldürürsün ya.
O iş belli olmaz. Keleş de o kadar iyi değil.
AK seskin yap. İyi değilsin. Cız cız.
<laughs> Ama
Sen artık sen keleşte değilsen ben neyim artık?
bak ben tek tek vuracağım. Oo.
Oha!
Daha
Ben keleş de iyiyim açıkçası.
Korktum.
Keleşte bir de hep kafa alıyorum nedense.
Abi korktum ben ya.
Sen çok salak gibi yürüyorsun. Ta önüne bakıyorsun. Yok bilmem şeye bak, slotlara bak.
<laughs> Daha biraz öyle ya.
Abi
Abi o değil. Abi USP gelse alırım ikinizi de.
Dikkatsizlik var daha.
5-7 gelsin.
Emin misin?
USP de alırım. USP.
Alamayabilirsin yani, hiç
USP.
M4 A1S.
belli olmaz. USP'de ben de iyi oynuyorum. Ya biri bir yerden ateş ediyor ama.
Ya abim 90 vurmuşum İrfan abi. Bir vuruşluk can var.
Ya abi hiçbiri mi denk gelmez?
Aynen şuna bak.
<laughs>
Woohoo.
Ben şey susturucuyu çıkarmış.
Ana son el dediydim, ölme bitmemişti. Hadi bir çift beretta bilmiyorum.
Son el mi bu ya?
Son round, son round.
Of M249 dur ya.
Ya abi ya.
Abi Nova mı ya?
Koy.
Neyse.
Hava koy.
Vallahi hiç haritayı da bilmiyor.
Aynen.
Köpek balıkları.
İrfan abi seni öldürürse ben de ana bitti bile.
Ya İrfan önce bir ses vereydin ya.
Evet. <laughs> Yok shift'le de gelmedi ama. Neyse arkadaşlar.
Aynen.
Yalnız beraber olması lazımdı. 4'e 4.
Neyse arkadaşlar, evet. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bir videomuzdan sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atın, yorumlara yazın.
Bay bay.
Bir daha çekeriz bu videoyu. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.